Ee, ben de arkadaşım, dostum Fadim sayesinde tanıştım Forever'da. Allah yani ilk, Allah'ın izni, önce Allah'ın izni, sonra arkadaşım, sonra hepinizin sayesinde ben de rahim kanseri virüsü vardı. Ee, kistlerim vardı. İlk kullandım. İki ay sonra bütün kistlerim zaten temizlenmiş. Ondan sonra tekrardan bir daha test verdim falan. Ve ben eşimle konuştum. Dedim ki bir daha dedim hani e, bu şeyi almayacağım. Ve dedim rahimi aldıracağım. Çünkü üç tane çocuğum var. İkisi üniversite okuyor, biri o ilkokulda falan. Dedim hiç o topa girmeyeceğim. Tamam dedi. Ama <laughs> Fadim ısrarla Gülsen abla kullan. Sağ olsun, Allah bin kere razı olsun ondan. Kullandım, devam ettim. Ben de arkadaşımızın kim dedi? Onun dediği gibi dokuz on gün önce ben de tamamen virüslerimden kurtulduğumu öğrendim.
Doktorunuzun söylediği bir şey vardı sanki.
Doktoruma ben söyledim, dedim böyle böyle hani kullanıyorum diye. Ne yapıyorsan ona devam et dedi. Ben de devam ediyorum. İnşallah bundan sonra da tekrarlamaması için zaten devam etmeyi düşünüyorum. Bırakmayı da hiç ama hiç.